Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur mesleğinin özelliklerinden bahsedeceğim. Sahabe mesleği oluşu. Risale-i Nur mesleği tarikat değil, hakikattır. Sahabe mesleğinin bir cilvesidir. Bu zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır. Risale-i Nur bu hizmeti lillahilhamd en müşkil ve ağır zamanlarda yapmış ve yapıyor. Risale-i Nur dairesi Hazreti Ali ve Hasan ve Hüseyin radıyallahu an ve Gavs-ı Azam'ın kudsesi ruhu ihbarat-ı gaybiyeleriyle şakirtlerinin bu zamanda bir dairesidir. Çünkü Hazreti Ali üç keramet-i gaybiyesiyle Risale-i Nur'dan haber verdiği gibi Gavs-ı Azam kudsesi ruhu da kuvvetli bir surette Risale-i Nur'dan haber verip tercümanını teşci etmiş. Bu mahrem dört Risale-i Keramet-i Aleviye ve Gavsiye'ye ait dört risale inşallah bir vakit size gönderilebilir. Mahkeme ehli vukufu onlara itiraz edememiş. Yalnız bu yazılmamalı idi diye küçük bir tenkit etmişler. Ben de cevap verdim, onlar sustular. Zaten üveysi bir surette doğrudan doğruya hakikat dersimi Gavs-ı Azam'dan kudsesi ruhu ve Zeynel Abidin radıyallahu anh ve Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh vasıtasıyla İmam-ı Ali'den almışım. Onun için hizmet ettiğimiz daire onların dairesidir. Emirdağ Lahikası sayfa kırk sekiz.